Herkese merhabalar. Bugün sizlerle haftalık yemek planlama ve yemek hazırlama üzerine bir şeyler yapacağız. Bildiğiniz gibi biz kadınların mutfakta geçirdiği süre her geçen gün sanki daha da fazla uzuyormuş gibi geliyor bize. Özellikle bu karantina döneminden sonra mutfakta geçirdiğimiz sürenin haddi hesabı kalmadı. O yüzden ben de bugün mutfakta geçirdiğimiz süreyi ve sonrasındaki dağınıklığı toplama sürecini en aza nasıl indirgeyebiliriz? Bunun üzerine biraz araştırmalar yaptım. Bununla ilgili yurt dışında özellikle çalışan insanların uyguladığı bir yöntem var. Buna meal prep deniyor. Yani yemek hazırlama. Yemek planlama kısmı haftalık ne yemek yapacağınızın planlanması, sonrasında buna uygun alışveriş yapılması ki bu bütçe planlamasına da oldukça katkıda bulunan bir şey. Sonrasında ne yemek yapacağınızı gün gün planlıyorsunuz. Eğer meal prep yaparsanız, yani yemek hazırlama kısmını da uygularsanız, bir haftalık yemeğinizi tamamen pişirip hazırlayıp salatasına kadar her şeyini hazırlayıp ilk 2 gününü buzdolabının üst kısmında, sonraki 5 gününü ya da 4 gününü ise kendinize bir gün dışarıda yeme ödülü verebilirsiniz belki. Diğer 4 gününü de buzlukta saklayacak şekilde bir planlama yapacağız, hazırlama yapacağız. Şimdi benim şöyle bir durumum var. Tabii ki de çocuklara sebzeleri taze pişmiş olarak yedirmek istediğim için bununla ilgili biraz bunun üzerinde oynamalar yaptım bu sistem üzerinde. Ama yine de bütün her şeyi en kısa sürede pişirebileceğim, her gün her gün tekrar tekrar doğrama, pişirme, temizleme olmayacak şekilde bir planlama yapmaya çalışacağım. Haftalık yemek planımı bir gün bakliyat, bir gün kırmızı et, tabii ki de her gün sebze çorbaları, sebzeler, bir gün beyaz et olabilir. Mutlaka haftada bir gün balık yiyeceğimiz şekilde planlamaya çalıştım. Bunun üzerine alışverişimi yaptım. Şimdi de bu alışverişle beraber yemeklerimizi hazırlamaya başlayacağız. Bugün günlerden salı. Öncelikle bu akşamın yemeği hazır olacak şekilde yapmaya başlayacağım. Sonrasında zaten planlamama göre diğer günlerin yemeklerini de hazırlayıp yarın yemeğini buzdolabına, diğer günlerin yemeğini buzluğa kaldıracağım şekilde pişirmesem bile temizleyip, doğrayıp, kilitli poşetlere koyup ya da saklama kaplarına koyup o şekilde buzlukta temin edeceğim ve çıkarıp direkt pişirmesi kalacak. Bu haftaki yemek planım şu şekilde olacak. Bu akşam için Brüksel lahanası çorbası, yanına da beğendili kebap yapacağım. Yarın akşam için bezelye çorbası, ızgara somon ve yanında da karnabahar püresi olacak. Perşembe günü dışarıda olacağız. O yüzden o günü es geçiyorum. Cuma günü havuç çorbası, etli kuru fasulye ve pirinç pilavı yiyeceğiz.
Cumartesi günü, çarşamba günü yaptığım karnabahar püresindeki bütün karnabaharı kullanmayacağım için geri kalan yarım karnabaharı da cumartesi günü karnabahar çorbası yapacağım. Fırında beşamel soslu köy tavuğu yapacağım. Bütün bir köy tavuğum var. Onu düdüklüde haşlayıp hem suyunu değerlendireceğim şekilde buzluğa kaldıracağım. Daha sonrasında çorbalarımda kullanmak üzere. Pazar günü de o taze tavuk suyundan bir çorba yapacağım. Ve yanına da sebzeli makarna yapacağım. Bu arada hafta boyunca yiyeceğimiz salataları kavanoz salatalar halinde bütün yeşillikleri yıkayıp, kurutup, doğrayıp o şekilde kavanozlara dolduracağım ve her akşam bir kavanozu açıp direkt üzerine yağ limon gezdirip salatayı tüketebileceğiz. Hem yapmaya üşenmemiş olacağım hem de salatalarım hazır olacak. Çünkü ben salatalık malzeme aldığımda genelde bir kısmını kullanıyorum. Çoğu kısmı genelde bekleyerek çürüyorlar ve ziyan olmasını istemiyorum. Bu yüzden de böyle bir yöntem deneyeceğim. Ek olarak da tabii ki de her gün yiyeceğimiz yoğurdu da haftalık olarak bugünden mayalayacağım. Küçük küçük kavanozlara her gün bir kavanoz tüketeceğimiz şekilde o şekilde ayarlayacağım. Şimdi öncelikle eti düdüklüye koymakla başlıyorum. Çünkü Brüksel lahanası çorbasında et suyuyla kullanmak istiyorum. Sonrasında bu akşam için hazır olması için beğendili kebabımızı yapmaya başlayalım. Düdüklüde kaynamak üzere etimi tencereye koydum. Et suyu yapmak için dana ilikli incik tercih ettim. Çünkü daha sonra bu eti kuru fasulyede de kullanacağım. Et suyunu da çorbalarda kullanacağım. Yoğurt yapmak üzere de sütümü kaynamaya bıraktım. Daha sonra sütümü yoğurtla mayalayıp fırına kaldıracağım. Bugün fırında işim olmadığı için öncelikle direkt yoğurdu yapıp kaldırmayı tercih ettim. Salata yapacağım malzemeleri de sirkeli suda beklemeye bıraktım. Onları daha sonra kurutup doğrayıp kavanozlara ayrı ayrı yapacağız. Ben hepsini bir yere koydum. Siz her güne ayrı salata da yemek isteyebilirsiniz. Ben genelde yeşil salata yediğim için bu şekilde yaptım. Sadece bir ya da iki güne farklı olarak semizotu salatası yapacağım ayrı kavanozlara. Bu şekilde tüketeceğiz. Diplerini kestiğim Brüksel lahanalarını suda kaynamaya bıraktım. Suyunu çok fazla koymadım çünkü üzerine et suyu da ilave edeceğim. Daha önceden közlenmiş, buzluğa kaldırılmış patlıcanlarımı beğendiği için doğramaya başlıyorum. Tereyağında biraz un kavurduktan sonra patlıcanlarımın üzerine ekleyip beğendimi yapmaya başlayacağım.
Yoğurtlarımızı yapalım.
Bu arada sütüm yeteri kadar kaynadı. Yoğurt için kavanozlara koymaya başlıyorum.
Evet.
Beğendime süt de ekledikten sonra topak topak olmaması için iyice karıştırıyorum. Tuz ve karabiberini de ekledikten sonra blenderdan çekmeye hazır hale geldi. Düdüklü tenceremi açtım. Et suyundan ekliyorum çorbamın üzerine. Onu da blenderdan geçirdikten sonra baharatlarını ekleyeceğim. Biraz muskat rendeliyorum çorbanın içine. Bir bardak sütte bir tatlı kaşığı kadar unu iyice karıştırıp çorbama ekleyip daha sonra blenderdan tekrardan geçireceğim. Çorbamız artık hazır. Kenara kaldırabiliriz. Sütler yeterli sıcaklığa geldi. Yoğurdumu mayaladıktan sonra bu akşamın yemeği hazır. Ardından hemen salata malzemelerini kurutmaya başlıyoruz Karen Hanım'la beraber. Bu arada hafta içinde kullanacağım soğanları doğradım. Bir kilitli poşete dolduracağım bunları. Hafta içinde de istediğim zaman kullanabileceğim. Çok pratik olacak benim için. Bezelye çorbasını yapmaya başlıyorum. Doğradığım soğanlarla bugünün yemeklerini de yapacağım. Kuru fasulyeyi koydum ve yarın öğlen için çocuklara yedireceğim bulgur pilavını koydum. Bu arada dolabımda bu haftanın planına katmadığım kabaklarım vardı. Onları doğradım, kaldırdım. Karnabaharları da kurumaya bıraktık ve bitti. Evet, neler yaptım diye şimdi bir göz atarsak.
Evet.
Evet, değil mi kızım? Neler yaptık?
Evet.
Başlayalım.
Evet.
Yoğurtlarımızı mayaladık. Zaten akşam yemeğinden sonra çöken yorgunluktan sonra biraz dinlendik. O sırada da yoğurtlarımız oldu. 3-4 saat fırın içinde ben mayalandırıyorum yoğurtları. Daha sonra buzdolabının üst kısmına kaldırıyorum. Ne kızım bunlar? Ne onlar? Yoğurt. Salataları, yeşil malzemeleri biraz fazla aldığım için hepsini yıkadım, kuruttum. Sirkeli suda beklettikten sonra kuruttum. Ve elimle parçalayarak salata yapmaya hazır hale getirdim. Sadece buradan alıp üzerine limon ve zeytinyağı dökerek sofraya koyacağım. Semizotunu ayrı bir kavanoza koydum. Bundan bir öğünümüzün yanına yoğurtlu semizotu salatası yapmayı düşünüyorum. Şimdi yarınki menümüzde ne var demiştik. Öğlen için yarın çocuklara bulgur pilavı ve ayran vermeyi düşünüyorum. O yüzden onun bulgur pilavını hazırladım. Yarın bezelye çorbası, ızgara somon, karnabahar püresi demiştik. Bezelye çorbasını yaptım. Kremalı bezelye çorbası.
Somonu zaten taze olarak pişireceğim. Daha önce söylediğim gibi sebzeleri de mümkün olduğunca taze pişirip çocuklara yedirmek istiyorum. Karnabahar püresi için şöyle ayrı bir paket yaptım. Havuç ve karnabahar koydum içine. Geri kalan karnabaharla da daha sonra çorba yapacağım. Bu arada dolabımda taze kabaklar varmış. Ben onları bu hafta menüye eklemediğim için bunları doğradım. Taze bir şekilde buzluğa koyacağım. Haftaya değerlendiririz. Kızım ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun anneciğim? Yoğurt mu yiyorsun? Ama elleme, tamam mı? Bekle beni, ben sana vereceğim birazdan. Tamam, bekle sen. Elleme lütfen anneciğim. Elleme. Olmaz. Daha sonra ertesi gün için dediğim gibi havuç çorbası yapacağım.
5.
Onu da taze olarak yapacağım. Etli kuru fasulye pirinç pilavı demiştik.
Anne.
Etli kuru fasulyeyi hazırladım. Bunu da dolabın üst kısmına koyacağım. Zaten 2 gün sonra yiyeceğimiz için bir problem olmayacak. Pilavı da yapabilirdim aslında. Pilav özellikle buzlukta inanamayacağınız şekilde güzel duruyor. Ama ben taze olsun istedim. Çocuklara taze kuru fasulye beraber daha iyi yerler diye. Onu yapacağım. Yani bir havuç çorbası, somon ve pirinç pilavı yapacağım bu hafta için. Daha sonra karnabahar çorbası var. Ertesi gün fırında beşamel soslu köy tavuğu yapacağım. Bu kuru fasulyenin pişmesini beklerken yeni bir düdüklü tencere siparişi verdim. Çünkü beni sinir etti gerçekten. Bakın 2 saatte pişmedi artık, hava mı kaçırıyor ne yapıyorsa. Bakalım bu yeni aldığım düdüklü tencere 12 dakikada kuru fasulye pişirdiğini iddia ediyor. Göreceğiz. Köy tavuğunu eğer bu hafta içinde gelecek büyük ihtimalle köy tavuğunu o düdüklü tencerede haşlayacağım. Onu da size ek olarak çeker gösteririm. Bir de böyle <coughs> pardon. Bir de böyle 5 tane soğan doğradım. İşte çorbalarıma ya daha sonra kabakla yapacağım. İstersem salataya katabilirim. Bu gibi şeylerde kullanmak üzere. Bunu buzluğa atacağım. Buzdolabının üst kısmında su salabilir diye düşünüyorum şu an için. O şekilde fasulye yapımında kullandığım etin suyundan şöyle birer bardak olacak şekilde kilitli poşetlere koydum. Üzerine de tarihi yazdım ki ne zaman yaptığımı bileyim diye. Zaten onları havuç çorbasında, karnabahar çorbasında kullanacağım. Büyük ihtimalle bu hafta bitecek. Üzerime inanılmaz... Karenci, kaşık vereyim anneciğim, olur mu? Olur mu? Bekle. Tatlı olmuş mu? Olmuş mu tatlı? Ha, olmuşsa tamam. Senin için yaptım zaten. Ye bakalım. Aferin sana. <laughs> Tamam. Üzerime müthiş bir rahatlama geldi. Yani bunları yapınca bu kadar iyi hissedeceğimi düşünmüyordum açıkçası. Ama sanırım sırf bu his için her hafta bunu yapabilirim. Yapacağım da herhalde ama video çekmek için biraz daha çocuklarsız bir ortam ve doğru zamanlama gerekiyor. Özellikle akşam yorgunluğunda bu haftalık yemek işini yapmanızı önermiyorum. Karencim, o kavanoz boşa gitti ama öyle yapılmaz.
Up.
Yapılmaz anneciğim. Kaymak o.
Up.
Çocuklar. Neyse. Dediğim gibi gündüz vakti enerjik bir şekilde özellikle yemek yedikten sonra tok karnına yeni yeni yemek yapmak oldukça zor oluyor. Onu ben yaşadım bu akşam. Deneyimlerime göre daha da ilerleyerek devam etmeyi düşünüyorum. Her hafta bu şekilde. Bakalım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepimize kolay gelsin. Görüşmek üzere. Ne yaptın? <laughs> Yaramazlık yaptın. <laughs> Hadi bay bay yap.
Bye bye.
Bay bay.